Sevgili arkadaşlar, bugün 26 Ağustos Çarşamba. Derby Kamikaze'nin hazırlık çalışmalarının ikinci etabındayız. Dün 7 kilometreden attık. Bugün 15 kilometredeyiz. Yer Körfez. Kuşların gideceği yön şu an kara tam görünmüyor. Sabah sisi var. Kuşlarımızı getirdik. Bir 10 dakikadır bekletiyoruz. Kaptanımız Necip Bey şimdi çekecek bizi bakalım. Kuşları bırakırken videoda abi. Allah. Haydi bakayım. Hadi çocuk. Alayım bakayım abi. Bakayım ne yapıyorlar. Şimdi sola doğru yöneldiler. Toplu bir şekilde gidiyorlar. Bakalım ne yapacaklar. Sağdan bir tanesi rotayı toplamak için kuşların başına geçti. Bilmem görebiliyor musunuz? Sol yapacaklar. Evet. Şu an istikamete doğru gidiyorlar. Hadi yolları açık olsun.